Selamlar herkese, ben Alihan Olcar. NBA playofflarında 7. maçlar geride kaldı. Bizi en çok ilgilendiren Rockets Warriors serisiydi. Warriors deneyimiyle kazanmayı başardı. Açıkçası ilk yarı Rockets'ın istediği şekilde gerçekleşti. Düşük skorda tutmayı başardılar. Curry'nin etkinliğini son derece minimize ettiler ama hücumda hiçbir şey üretemediler. Jalen Green seri genelinde sadece bir maç dışında çok etkisizdi. Bu maçta ise Amen Thompson ve Alperen özellikle çok etkili oldular. Alperen Şengün ilk playoff deneyiminde takımının sayı, rebound, asist ve top çalma lideri oldu. 20.9 sayı, 11.9 rebound, 5.3 asist, 1.9 top çalma. Şut yüzdeleri çok iyi değildi. Tabii ki bunu Draymond Green'le de açıklayabiliriz ama Draymond Green de hakkını teslim etti.
On his way.
Sengun, got a lot of respect for him. You know, I've played against a lot of guys, and I always tell people, man, in a playoff series, one of two things happen. You either completely lose respect for someone or you gain a lot of respect for someone because you see who really real and when these playoffs happen. You know what I'm saying? You see a lot of people fade. You get to see who really real. Sengun real, man. He ain't back down at all.
Alperen Şengün de seriyle ilgili bu sezon savunmamı geliştirdiğimi düşünüyorum ama hücumda çok daha fazla çalışmam gerekiyor. Hücumda geçen yıl daha iyiydim diyebilirim. Uzun bir yaz beni bekliyor. Yapmam gereken çok şey var. NBA'ye adım attığından beri gelişimine şahit oluyoruz. Gerçekten gururlandırıyor bizi. İlk playoff deneyiminde bence çok başarılı bir iş çıkardı. Daha iyisini de yapabileceğini biliyoruz ve inanıyoruz. Diğer seri Nuggets Clippers'tı. Clippers'ın geçeceğini düşündüğüm bir seriydi. Sahip olduğu asetler itibariyle. Ama seri 7. maça kaldı ve açıkçası ikinci yarının başında fişi çektiler. James Harden çok özel bir oyuncu. NBA tarihinin en iyi skorerlerinden, en iyi hücum oyuncularından biri. Ama yine bir 7. maçta performansı seri genelinin altında kaldı. Nikola Jokic kariyerinde 9. kez bir playoff serisinde takımının sayı, rebound ve asist liderliğini yaptı. Bu sayı ile LeBron James'in ardından tüm zamanların en yüksek ikinci sayısına ulaştı. Arada biraz fark var. Celtics geçen yıl olduğu gibi şampiyonluğun en büyük adaylarından biri. Doğu'yu belki ikinci sırada bitirdiler ama bu seride de favorilerdi. Hatta pek çok kişi 4-0 veya 4-1 bitebileceğini düşünüyordu. Ama New York özellikle ilk yarının sonunda 20 sayı geriye düşmesine rağmen direnç koymayı başardı. Celtics reboundlarda 10 farklı üstünlük yakaladı ama %35 saha içi isabetiyle oynadıkları için maçı kaybettiler. 63'lük denediler ama 15 isabet buldular. New York tabii çok dar bir rotasyonla oynuyor. Biraz sonra değineceğim Oklahoma Denver serisinde de Denver çok dar bir rotasyonla oynuyor. Daha az oyuncudan katkı alıyorlar ama çok fazla hustle oyunu oynuyorlar. Her topa atlıyorlar.
Bu sayede ekstra pozisyonlar yaratıyorlar. Yılın clutch oyuncusu Jalen Brunson ödülünün hakkını verdi. Maçın kırılma bölümüne damga vurdu. Celtics özellikle son toplarda tereddüt yaşadı ve maçı kaybetti. Açıkçası serinin ilk maçını New York kazandı belki ama Celtics'in hala avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama izlemesi keyifli bir seri olacak belli ki. Her ne kadar Tom Thibodeau'yu tanıyor olsak da bence seri ilerledikçe daha çok oyuncudan katkı almak zorunda. Oklahoma City Thunder ilk turda 4-0 geçtiği için bir haftadan uzun süredir dinleniyor. Denver Nuggets da 7. maçın ardından 48 saat geçti bu maça çıkana kadar. Thunder'ın skorda üstünlüğü vardı ve son çeyrekte de çift haneli üstünlüğünü sürdürüyordu. Özellikle bir istatistik çok öne çıkıyor. 63'e 43 reboundlarda Denver üstün. 21 hücum rebounduna karşılık 13 hücum reboundu. Yine Denver üstünlüğü var. Özellikle maçın son anlarında karşılıklı fauller yapıldı. Thunder koçu Mark Daigneault'un son iki molasını burada kullanması bence çok büyük hata oldu. Top Thunder'dayken de süreyi yeterince eritemediler. Ve tabii son pozisyonda Chet Holmgren iki serbest atışı kaçırdı. Aaron Gordon da maçın sonucunu belirleyen üçlüyü attı. Yine Aaron Gordon yine maçın sonucunu belirleyen bir sayı. Denver Nuggets yine müthiş bir playoff serüveni yaşatıyor bize. Nikola Jokic 42 sayı, 22 rebound, 6 asist. Oklahoma'da müthiş bir taraftar desteği vardı ama Nikola Jokic'e sökmez. Sırbistan'da bazen 30 kişinin olduğu küçük salonlarda oynuyorduk ve orada her şeyi duyabiliyorsunuz. Size laf anlatan adamı doğrudan görebiliyordunuz. Bu bir tecrübe. Bu yüzden kolay kolay dikkatimi dağıtamazlar. Pacers'ın sorun çıkartabileceğini düşünüyordum ama Cleveland Cavaliers gerçekten özellikle bu sezon hücum anlamında bambaşka bir seviyede. Fakat Pacers bu maçta onların hücum standartını aşmayı başardı. Maç içinde ciddi üstünlük yakaladıkları oldu. Cleveland son çeyrekte yine yakalamayı başardı. Hatta öne de geçti ama Pacers maçı kazandı. 3 seride de favoriler kaybederek başladı. Tyrese Haliburton özellikle maçın kırılma bölümünde attığı sayılarla çok büyük fark yarattı. 22 sayı 13 asistle oynadı. Maç başına 12 asist yapan Tyrese Haliburton, benim işim bu. Takım arkadaşlarımı oyunun içinde tutmaya ve sahada doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Oyun kurucu olmak biraz anne olmak gibi, herkesle ilgilenmek senin görevin dedi. İlk turda da çok büyük fark yaratan Andrew Nembhard yine 23 sayıyla müthiş bir katkı verdi ve takımda skor dağılımı yine çok dengeli. Diğer taraftan Cavaliers'ın skor beklediği pek çok oyuncu düşük yüzdelerle oynadı. Donovan Mitchell da 11'de 1 üçlük isabetiyle kaldı. Bu da çok belirleyici. %23.7 3 sayı isabetiyle oynadılar. Mitchell 33 sayı, 5 rebound, 4 asistle oynadı. Evan Mobley 20 sayı 10 reboundla oynadı ama daha fazlasını yapabilirler. Açıkçası Cleveland'ın yine de daha iyi bir hücum takımı olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki maçta sert bir yanıt vermeleri çok olası. Üst düzey bir hücum serisi izleyeceğimizi şimdiden gördük. Gregg Popovich, San Antonio Spurs baş antrenörlüğünü bırakıyor. Popovich Spurs'de takım başkanı olarak görev yapacak.
Popovich NBA tarihinin en büyük basketbol figürlerinden biri. Başka bir şey söylemeye gerek yok. Seriler ilerledikçe yeni videolar gelecek. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.